Evet sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Şöyle bahçemizi bir gösterelim. Evet. Kızımız köpeğe yaklaşıyor. Köpeğimiz burada yatıyor.
Ya bu arada düşürüp de maya, maya, maya diyebilir miyim? Bu arada düşürürse ev gitmem lazım gidersen.
Garip.
Ver.
Ben izliyorum şu anda.
Sen mi izliyorsun? Evet. Bahçemiz, mısırlarımız. Evet, burası Ordu'nun Akkuş ilçesi Seferli Mahallesi. Çamlıgeriş mevkii. Evet, burada kabaklarımız, karpuzlarımız. Karşıda gördüğümüz yer Seferli Merkez. Şöyle her tarafı alalım. Enişte bu mısırlar ne zaman toplanacak?
Mısırlar yirmi gün falan sonra, yirmi yirmi beş gün içinde toplanır.
Evet, karpuzlar
Karpuzların da daha bir ayı var.
bir ayı var. Kabaklar da oldu, fasulye oldu. Yeri güzelce çevirmişsin enişte, hiçbir şey giremez.
Aş- aşağıda nohut da olmak üzere.
Nohut da olmak üzere, evet.
İçeriye daha hiçbir şey giremiyor.
Domat, domateslerimiz, salatalıklarımız yemeye başladık çoktan.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi.
Çilek, çilek dersen yedi veren zaten. iki üç günde bir topluyoruz.
Yani arkadaşlar gördüğümüz gibi bahçemiz gayet güzel oldu. Bu senenin daha yeni yapılan bir bahçe. Evet, inşallah iyi bir mahsul alacağız bu yıl. Evet, buradan herkese hayırlı günler diliyoruz yeniden. Evet, burada canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Diğer bahçemizden yayın yapacağız.
Hürmet, nohutlar çok güzel ya.